Patu kuşu. Venezuela ormanlarında yaşayan Patu isimli bu kuş bir kamuflaj ustasıdır. Kuşun tüyleri ve üstüne konduğu ağacın kabuğu birbirine benzer yaratılmıştır. Şimdi dikkat edelim. Ekranda ağaç kabuğunu ve kuşun tüylerini birlikte görüyorsunuz. Ağaç sol tarafta, kuş sağ tarafta. Kusursuz bir benzerlik. Kuşu ele verebilecek tek ipucu gagası ve gözleri. Ancak kuş üzerindeki deseni kullanmayı çok iyi bilir ve bir tehlike anında rol yapmaya başlar. Gözlerini ve gagasını kapatarak gerilir. Artık bir dal parçasından farkı yoktur. Burada olağanüstü bir tasarım daha vardır. Kuş gözlerini kapattığında bile göz kapaklarının üzerindeki özel aralıktan etrafını görmeye devam eder. Tehlike uzaklaştığında ise rahatlar ve rol yapmayı bırakır. Peki bu kuş böyle bir rol yapmayı kimden öğrenmiştir? Burada yine karşımıza çıkan gerçek, her şeyi kusursuzca ve örneksiz yaratan Allah'ın sanatıdır. Kıyafet yapan canlılar. Bazı canlılar düşmanlarından gizlenmek için kendilerine kıyafet yapar. İşin ilginç yanı bunların arasında bazı larvaların, yani yumurtalarından yeni çıkan yavru böceklerin de yer almasıdır. İzlediğiniz bu yürüyen mozaik aslında küçük bir larvadan başka bir şey değil. Üzerine titizlikle yerleştirdiği küçük taş parçalarından oluşan kostümüyle kendisine mükemmel bir kamuflaj sağlamaktadır. Larvaların çeşit çeşit kıyafetleri vardır. Küçük düzgün odun parçalarından kıyafetleri olduğu gibi yapraklardan kendileri için yaptıkları daha geniş kıyafetleri de vardır. Bu canlılar yumurtadan yeni çıkmış, dış dünya hakkında hiçbir şey bilmeyen, hiçbir akla ve bilince sahip olmayan birer küçük tırtıldır. O halde hem de sırtlarına büyük ağırlıklar yükleyerek neden böyle bir şey yapmaktadırlar?
Canlılardaki kamuflaj davranışı akıllıca düzenlenmiş bir yöntemdir. Bu aklın sahibi ise kamuflajı sergileyen canlılar değil, onlara hakim olan bir başka güçtür. Canlıların tüm bu harika özelliklerini Allah yaratmıştır ve bunlar onun sonsuz akıl ve bilgisinin birer kanıtıdır. Altın kuşu. Altın kuşu, sahip olduğu kamuflaj yeteneği, rol yapma becerisi, cesaret ve fedakarlık gibi özellikleriyle insanları şaşkınlığa uğratan bir canlıdır. Patagonya'da yaşayan bu kuş, yuvasını açık alanlardaki otlaklara yapar. Anne kuşun karnında olgunlaşan yumurtanın üzeri, yumurtlamadan hemen önce toprak deseniyle kaplanır. Bu desenler, yumurtaya kamuflaj sağlaması için yaratılan özel bir korumadır. Böylece yumurtalar otların arasında fark edilmezler. Eğer bir tehlike, yırtıcı bir kuş veya bir insan yuvaya doğru yaklaşırsa, altın kuşu çok şaşırtıcı bir hareket yapar. Yuvasından fırlayarak koşmaya başlar. Sonra otların üzerinde yaralı ve kanadı kırılmış bir kuş taklidi yapar. Yabancı kendisine doğru yaklaşınca tekrar koşmaya başlar. Aradaki mesafe açılırsa hemen yere yatarak yaralı numarasını tekrarlar. Amacı yaklaşan yabancının dikkatini yuvadan uzaklaştırmaktır. Tehlikeyi yeterince uzaklaştırdığında rol yapmayı bırakır ve uçarak yuvasına geri döner. Kuş burada olağanüstü bir davranış sergilemektedir. Küçük bir kuşun yavruları için kendisini tehlikeye atması büyük bir fedakarlıktır. Bu fedakarlıksa canlıların bencil olduğunu iddia eden evrim teorisi tarafından hiçbir şekilde açıklanamamaktadır. Altın kuşu örneği bu varsayımı çürütmekte ve canlıların akılcı ve fedakar davranışlarını onlara Allah'ın yaptırdığını bir kez daha göstermektedir.
Tekrar düşünelim. Doğayı inceledikçe hep aynı gerçekle karşılaşırız. Tüm canlıları Allah yaratmıştır ve her canlı sahip olduğu mükemmel özelliklerle yaratılışın birer delilidir. Bu filmde izlediğimiz kamuflaj ve akılcı davranışlar sadece birkaç örnektir. Doğadaki canlı türlerinin her birinde ayrı ayrı yaratılmış özellikler, üstünlükler vardır. Tüm bu muhteşem yaratılışın sahibi, göklerin, yerin ve ikisi arasında bulunan her şeyin Rabbi olan Yüce Allah'tır. Akıl sahibi insanlara düşense Allah'ın yaratması üzerinde düşünmek ve onu övüp yüceltmektir. Bir Kuran ayetinde şöyle buyrulur. Şu halde övgü, göklerin Rabbi, yerin Rabbi ve alemlerin Rabbi Allah'ındır. Göklerde ve yerde büyüklük O'nundur. O, üstün ve güçlüdür, hüküm ve hikmet sahibidir.